Dostlarım selamünaleyküm. Demir Hırdavat Gapus'tan herkese selamlar. Ee, firmamıza Çatalca'dan gelen misafirimiz var. Lif kampanyamız için geldi. Sağ olsun kendisine Çatalca'ya kurulum yapacağız. Kadir Ustamız da yanımızda.
Yani Demir Hırdavat'tan çok memnun kaldım. Lif kampanyası için gelmiştim ben Çatalca'dan. Onun harici öbür malzemeleri de gerçekten çok kaliteli ve uygun fiyata.
Evet.
Gelmenizi tavsiye ederim. Ben geldim, memnun kaldım.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Demir Hırdavat'tan selamünaleyküm. Bugün Çatalca Yılmaz Oto'dayız. Kadir Ustamızın yanında. Ustamızın isteği üzerine lift kampanyasını, kurulumunu yaptık ve diğer temin ettiği ürünleri getirdik, teslimatını yaptık. Neden bizi tercih ettiniz Kadir Ustam?
Ee, kaliteli ve uygun fiyatlı ürünlerden dolayı yani ben GAP'ı tercih ettim. Ee, malzeme kalitesi olarak da bence birinci sınıf ve güzel ürünler var. Kurulum olarak da gayet hızlı bir şekilde kurulumlar yapıldı. Yani ben memnun kaldım, herkese de tavsiye ederim.
Çok teşekkürler Kadir Ustam. Sizler de lift kampanyamızdan yararlanmak istiyorsanız internet ve diğer iletişim kanallarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.